Geçenlerde bahsettiğimiz sağlık alanında açıklama yaparken iki kere düşünün dediğimiz konulardan yine bir örnek vereceğim. Yine benzer bir doktor tuz tüketimi hakkında daha önceden kolesterol ilaçlarına yaptığı olumsuz ve bilim dışı açıklamaların yanında tuz tüketimiyle ilgili de gerçekten aklını almayacağı açıklamalarda bulundu. Özellikle yıllar sonra yine bir hasta kendisinden davacı olmuş. Bu noktada hasta ileri böbrek yetmezliği geliştiğini öne sürmüş ve kendisine doktorun tuz tüketiminin tansiyonla ilişkili olmadığı, şeker tüketiminin bunu tetiklediği bilgisi verildiği anlatılmış. Konu maalesef ki biz doktorlar açısından birazcık can sıkıcı. Çünkü bu tür uygulamalar inanın çok dikkat çeken açıklamalar. Yani siz bir doğruyu birilerine yaymaya çalıştığınızda aradan çok uzun zaman geçiyor. Ama yanlış bir şey o kadar hızlı yayılıyor ki bunun önünü alamıyorsunuz bazen. Ve sonuç itibariyle bu uygulamalar sonucunda akut dönemde değil belki ama kronik dönemde maalesef hasta çok ciddi sorunlarla karşılaşmış, ciddi komplikasyonlarla baş etmek durumunda kalmış. Bu nedenle benim size tavsiyem doktor da olsa dinlediğiniz insanların ne dediğine bir kulak kabartmak, bunun bilimle uyuşup uyuşmadığını bir beyin süzgecinden geçirmek ve kararlarımızı, tedavi yöntemlerimizi ona göre belirlemek. Umarım başınıza geri dönüşü olmayan işleri hiçbir zaman açmazsınız. Sağlıcakla kalın.